Herkese merhabalar. Nihal'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir baklava tarifiyle geldim. Görseliyle şahane, çok hafif, çok lezzetli bir baklava tarifiyle geldim. Midye baklava yapıyorum. Yarın Kurban Bayramı biliyorsunuz ki. Bugün son siparişlerimi de yapıp teslim ettikten sonra son videomu da çekip böyle paylaşmak istedim sizlere. Bunun için bir tepsilik vereceğim ölçü yarım çay bardağı su, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yumurta, 1,5 yemek kaşığı elma sirkesi ekleyerek iyice karıştırıyorum ve daha sonra 3,5 su bardağı un ekleyerek yarım pakette hamur kabartma tozu ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Yumuşak bir ele yapışmayan bir hamur olana kadar ilk önce yoğurma kabında toparlayıp daha sonra da el masamın üzerinde iyice yoğuracağım. Unu kontrollü bir şekilde eklemenizde fayda var. Yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre, unun markasına göre bu değişkenlik gösterebiliyor. 3,5 su bardağı dedim, daha az veya daha da çok olabilir. O yüzden böyle her zaman diyorum, kontrollü bir şekilde eklemenizde fayda var. Masamın üzerinde 3-4 dakika kadar hamurumu yoğurdum. İyice özlü bir hamur oldu. Hamurumu şimdi küçük bezeler haline getirip bezelerimi yapacağım. Toplamda 9 tane beze yaptım ben bu hamurdan. Benim verdiğim bir büyük fırın tepsisi ölçüsü ve 9 tane bezeyle tam doluyor. Bezelerimi yapıp bitirdikten sonra merdane yapma işlemine geçiyorum hemen. Küçük tatlı tabağı büyüklüğüne gelene kadar açıyorum. Nişasta ara katlarını bolca nişastalayıp merdane ile açmaya devam ediyorum. Nişasta olarak ben hangisi denk gelirse o an onu alıyorum. Hani buğday nişastası veya mısır nişastası hiç fark etmiyor. O an hangisi denk gelirse o an onu alıp kullanıyorum. Merdaneyle işim bittikten sonra bir servis tabağına açtığım bütün bezelerimi böyle üst üste gelecek şekilde ara katlarını bolca nişastalayıp üzerine de bir naylonla veya bir streçle kapatıp bir yarım saat kadar dinlenmeye bırakacağım. Vaktiniz varsa 2-3 saat önceden veya bir gece önceden de yapıp hamurunuzu dinlendirebilirsiniz. Ama ben çok vaktim olmadığı için hemen yapıp bir yarım saat içinde hemen açıyorum baklavalarımı. Üzerinde iyice kapattım. Bir yarım saat sonra başlayacağım açmaya.
Dinlenen hamurumu şimdi açmaya geçtim. Oklavayla ilk etapta bolca nişasta kullanıyorum ve daha sonra gerek gördüğüm yerlerde, yapıştığı yerlerde kullanmaya devam edeceğim ama daha sonraki etapta biraz azar azar sadece gerek gördüğünüz yerlerde kullanın. Baklava hamuru yaparken baklavalarınız biliyorsunuz baklava hamuru çok çabuk kuruyabilen bir hamur. O yüzden ne kadar böyle hızlı olursanız, yani kurumadan baklavanızı açarsanız o kadar iyi olur. Baklava açtığınız yerde kesinlikle camı açmayın çünkü hemen kuruyabilir. İstediğim inceliğe gelene kadar iyice açıyorum. Baklava hamurunda yine böyle yamuk açabilirsiniz, yırtık açabilirsiniz. Hiç önemli değil. Önemli olan ince açabilmeniz baklavada. Yeteri kadar inceliğe geldikten sonra şimdi şeklini vereceğim. İç harcı için ben fındık ve ceviz kullandım. Rondodan 2 su bardağı kadar ceviz kullandım. Yani 400 gram. Rondodan iyice küçültene kadar çektikten sonra cevizimi, fındığımı kullanacağım. Şimdi merdaneye sardım. İki tarafından içe doğru büzerek daha sonra oklavayla açıp bu büzgülü hale getirdim. Daha sonra kenarlardan çıkan şu fazlalıkla ara katına, ortasına sereceğim. Şöyle ortasına serdikten sonra rondodan geçirdiğim fındık ve cevizimi de birer parmak aralıklar olacak şekilde ayarlayıp, ben böyle göz kararı kullandım ama dilerseniz bir tatlı kaşığı da koyabilirsiniz. Ama ben böyle çok sürekli yaptığım için artık o alışkanlık yapmış. Yani göz kararı da hepsini aynı ölçüde yapabiliyorum. İlk önce kenarlarını fındığın üzerini kapatacak şekilde getirdikten sonra iki elimle iyice bastırarak baklavamın şeklini yapıyorum ve daha sonra bir bıçakla ara boşluklarını kestikten sonra baklavayı, midye baklavada dikkat etmeniz gereken şu kenarlarını benim yaptığım gibi ilk önce ters taraftan elinizle bastırıp ve daha sonra hamuru ters çevirip şeklimizi tamamlıyoruz. Böyle hamuru ters çevirirseniz büzgüler daha çok belirgin oluyor. Görseli de inanın o kadar güzel oluyor. Sadece yapmanız gereken, burada dikkat etmeniz gereken elinizle sıkı sıkıya iyice bastırmanız gerekiyor ki pişme aşamasında açılmalar olmasın. İlk yufkamı böyle kolaylıkla bitirdikten sonra ben büyük boy fırın tepsisi kullandım. Tepsime sırasıyla diziyorum.
Evet, ilk yufkamı böyle kolaylıkla bitirmiş oldum. Şimdi yine açma aşamasında bir tane videoya kaydedip göstermek istiyorum sizlere. Ne kadar dediğim gibi çabuk açarsanız o kadar iyi olur. Dakikalar içinde kolaylıkla yapabileceğiniz bir baklava ve görseliyle inanın herkesin çok severek yediği ve böyle yaparken övgüler aldığım çok güzel ve sürekli yaptığım bir baklava tarifim. Buraya kadar beni izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımın büyük bir yerlere gelebilmesi için desteklerinize ihtiyacım var. Küçücük bir yorum, emoji, olumlu veya olumsuz yorumlarınızı benimle paylaşırsanız ben de eksik kalan yönlerimi bilir, ona göre düzeltip tekrardan videoma devam edebilirim. Hepinize şimdiden, beni izleyen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. İkinci yufkamı da açtım, bitirdim ve daha sonra yine kenarlardan çıkan kısmı ortaya serdikten sonra arasına yine fındığımı koyup tekrardan aynı işlemle kapatacağım üzerine. Bu aşamada, ilk aşamada böyle iyice bastırıp daha sonra kestikten sonra bastırmaya elimizle devam ediyoruz. İyice yapıştığından emin olun ki piştikten sonra dediğim gibi açılma olmasın. Açılırsa baklavanızın şekli bozulur. İstediğiniz görüntüyü elde edemezsiniz. Bakın, ters çevirip tekrardan basıp şeklimi böyle bitiriyorum. Baklavamı yaparken ben diğer taraftan şerbetimi de hazırladım. Şerbetim için videoyu kaydedemedim. Çok uzun bir video olsun istemediğim için. Şerbetim için 4 su bardağı toz şekerin üzerine 4,5 su bardağı su ekleyerek bir dilim de limon ekleyip iyice böyle sararıp kıvam alana kadar şerbetimi iyice kaynattım ve daha sonra şerbetim de soğuk, tatlım da soğuk olarak döküyorum. Yine bu yaptığım baklava bir sipariş baklavası. O yüzden hemen yapıp jelatini çekip göndereceğim.
Şöyle son <clears throat> bezemi de açtım, bitirdim. Kapattıktan sonra tepsimi doldurup baklava yapma işlemini bitiriyorum. Bu senenin yaptığım artık son baklavası oluyor. Paylaştım. Çünkü yaptığım çoğu baklavayı da hatta çekemiyorum. Çünkü sipariş olduğu için biraz aceleyle yapıyorum. Veya gece gündüz hiç fark etmiyor. Yetiştirebilmek için bazılarının şerbetini hemen döküp gönderiyorum. Bazılarını son günü arefe gününe bıraktığım için bazı yaptığım tatlılarda şerbetini dökemiyorum ama mutlaka açıklamalar kısmına veya videoyu anlatırken o şerbetin nasıl olacağını da mutlaka anlatırım. Son parçayı da yaparken üzeri için 125 gram tereyağının üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tereyağım iyice eriyip böyle rengi durulana kadar kaynatıyorum. Daha sonra üzerine çıkan tortusundan süzdükten sonra baklavamın her tarafına gelecek şekilde fırçayla süreceğim. Evet, baklavam bakın. Şekli o kadar güzel gözüküyor ki inanın yaparken böyle çok keyif aldığım, anlatırken de çok severek anlattığım bir baklava. Görseli şahane, kusursuz, tamamen kusursuz bir baklava oldu diyebilirim. İnanın lezzeti de bir o kadar çıtır ve çok lezzetli. Ve ilk günkü tazeliğini günlerce koruyabilen bir baklava oluyor. Baklavamı bitirdim. Toplamda bu tepsiye 9 tane beze kullandım. Bir fırçayla her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Bu aşamada fırçayla yaparsanız işiniz daha kolay olur. Böyle aralarındaki büzgüyü dağıtmadan kolaylıkla aralarında ara katlarına da yağ gitmiş olacak. Her tarafına gelecek şekilde iyice yağladıktan sonra önceden ısıtılmış 160 derecelik fırında ağır ağır kızarmaya bırakıyorum. Baklavam kızardı. Şimdi soğuk baklavamın üzerine soğuk şerbetimi her tarafına gelecek şekilde iyice gezdiriyorum. Ben şerbetimi birkaç tepsi ıslatacak şekilde yaptığım için biraz fazla gözükebilir videoda ama dediğim gibi 4,5 su bardağı su ve 4 su bardağı toz şeker bir tepsiye ideal oluyor. Her tarafına gelecek şekilde iyice şerbetimi gezdiriyorum. Kalan şerbeti de yine diğer baklavalarımda kullanacağım. Üzerini ben toz antep fıstığıyla süsledim. Dilerseniz siz de süsleyebilirsiniz veya evinizde yoksa sade bir şekilde de servis yapabilirsiniz. Ben süsledikten sonra <clears throat> üzerini streç filmle kaplayıp son siparişimi de teslim edeceğim.
Evet, süsleme işlemi bittikten sonra hemen üzerini kapatıp baklavamı teslim ediyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, yeni videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayın. Beni takip eden, bu yolda yalnız bırakmayan herkese de canı gönülden teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı bayramlar dilerim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.